Hellomingo Beybilingolar, ben Merve ve sizlere söz verdiğim oje koleksiyonum videosu ile karşınızdayım. Tırnaklarımda ojeler yok. Az önce temizledim. Ojelerimi göstereceğim. <laughs> İşte böyle bunlar. Böyle. Bu kadar ojem var. Çokça yıllık, çok eski ojelerim vardı. Bundan birkaç sene önce hepsini elden çıkardım. Aslında bozuk değillerdi. Ah, neden yaptım bilmiyorum. <laughs> Hepsini Lara'ya ve Neniş'e verdim. Ve elimde neredeyse hiç oje kalmamıştı. Son işte bir yıldır, hatta son birkaç aydır inanılmaz fazla oje almaya başladım. Tekrar oje stoğum doldu, taşmaya başlıyor. Bu tırnaklardan birine, muhtemelen şuna. Birazdan kadrajı şu masada tepeden alacağım ve ojeleri sürüp size tek tek göstereceğim. Hadi o zaman şuraya geçelim. Önce tırnak bakım ürünlerimi göstermek istiyorum. Manikür yaparken kullanmayı çokça sevdiğim Essence markasının Cuticle Remover ürünü, yani tırnak etleri temizleyici bir ürünü. 15 saniye içerisinde işlediğini söylüyor. Bunu kenarlara sürüyorum ve beklemeden aslında tık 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 itmeye, ardından kesmeye başlıyorum. Yumuşacık yapıyor. Tırnak etlerini çok güzel temizliyor. Tırnaklarım biraz sararmış ve üzerlerinde biraz lekeler var, kendi kendi lekeleri. Her neyse. Oje sürmeden önce ise böyle bir tırnak sertleştirici vitamin takviye, artık her neyse bir ürün kullanıyorum. Bu Fit and Alive marka. Birinin videosunda görmüştüm. Hiç hatırlamıyorum kimde. Bir videoda görüp kullanmak için almıştım. Bundan önce tırnak sertleştirici olarak Kalyo markasının kullandım. Çokça memnun kaldım. Bu üründen o kadar aşırı memnun kaldım mı emin değilim. Yarısı bitmiş. Tükettikten sonra karar vereceğim. Ama şu an fikrim şu ki Kalyo'nunki daha iyiydi bence. Marketlerin aktüelinden aldığım Flormar markasının Moisture Bomb, yani nemlendirici bir cilası var elimde. Bunu çok kullanmadım. Şu tırnak sertleştirici cilam bittikten sonra bunu bitireceğim. Ondan sonra gidip Kalyo'nun tırnak sertleştiricisini alacağım. Öyle bir planım var. Yves Rocher'in bir tırnak bakım yağı var elimde. Bunu da kullanmayı seviyorum. Yeni aldım, yeni kullanmaya başladım. İlk görüşüm olumlu bunun hakkında. Ve bir top coat olarak şu an Essence'in UV lambayla kurutma gerektirmeyen jel görünüm olduğunu söylediği bir top coat'u var. Bence öyle kalın, bariz bir jel görünümü vermiyor. Sıradan bir top coat olduğunu düşünüyorum. Kullanmaya yeni başladım. Bundan önce kullandığım top coat'um yeni bitti. İlk fikirlerim olumlu bunun hakkında. Son böyle bakım ürünleri Klasmanında elimdeki Kalyon'un oje kurutucu sıvısı. Ben bundan bir tane bitirdim. Bu ikinci ambalajım, yeni açtım. Seviyorum. Ojelere geçiyoruz. Marka marka gitmeyi düşünüyorum. Revelance Me markasından iki tane simli glitterlı oje var elimde. Bunu daha yeni sildim tırnaklarımdan. Geçen gün sürmüştüm. Çok sevdim. 01 Rainbow Crystals rengi. Birinci kat ve ikinci kat. Renkler görünüyor mu? Ya böyle bir pembe, pembik pembik, altın yansımaları olan çok güzel bir pembe. Glitter etkili yine Revelance Me markasının bu defa 03 Fairy Tale rengi. Oje üzerine sürünce güzel oluyor. Şu an çıplak tırnağı deneyeceğiz. Birinci kat ve ikinci kat. İçerisinde folyomsu kalın parçalar da var. Ve oje üzerine sürüp denemiştim. Temizlenmesi kolay bir glitter olduğunu söyleyebilirim. Glitter ojeleri silmek zor oluyor genelde ama bu iyi, kolay siliniyor. Biraz glitterlardan ilerlemek istiyorum. Japon pazarı tarzı bir yerden aldığım Gabrini markasının Carnival C03 numaralı parçacıklı glitter'ı. Temizlemesi inanılmaz zor. Takma tırnak kullanırken o takma tırnakların üzerine kullandım ben bunu çokça. Şu kadar bir azalmış. Dediğim gibi temizlemesi çok zor olduğundan ben bunu elden çıkartacağım. Öykücüye veririm. Öykücük bununla oynar. Ama bir tırnağa sürüp göstermek istiyorum. Çok tatlı aslında. Keşke temizlemesi kolay olsaydı. Bunu elden çıkarıyorum bebişlerim. Yine aynı yerden aldığım Gabrini markasının Brilliant minik minik simleri olan B18 numaralı ojesi. Yalnızca bir kat uygulanmış hali böyle. Bunun da temizlenmesi bir tık zordu diye hatırlıyorum. Ama bir bakayım. Elden çıkarsam mı bunu da? Bunu da elden çıkaracağım. Bu da Öykü'nün oyuncağı olsun, gidiyor. Gabrini'nin glitter ojelerinden bir tane daha. Bu da 82 numara. Tek kat uyguladım. Parça parça simler var içerisinde. Sanırım bunu elimde tutacağım çünkü bu ağdalanmaya ve sakızlanmaya başlamamış. Oldukça sıvı durumda. Biraz daha elimde durabilir. Sanki bir tık kullanabilirim ama bunun da temizlenmesi zor. Bu ojeyi yeni aldım. Unfiltered Beauty markası. 122 Konfeti 2 rengi. Tek kat uygulanmış hali, minicik minicik simlerin üzerinde büyük glitter partikülleri var. Bunu da elimde tutmaya devam ediyorum. Yine aldım. <laughs> Kıvamı gayet iyi, sağlıklı durumda. Liked markasının 903 Starlight rengi. İncecik simler var içerisinde. Tek kat uyguladım. Liked markasının 902 Milky Way rengi.
Sedefli bir renk. Bir kat uygulanmış hali böyle. İkinci katı sürüyorum. Bu ikinci kat. Bence bu oje bir üçüncü katı daha kaldırır. Daha iyi olur aynen. Şu an kurumasını bekleyemediğim için üçüncü katı uygulamayacağım. Elimdeki tarihi eserlerden biri Revlon markasının ojeleri. Yani Revlon markası Türkiye'de yok artık. Çok güzel bir ojesi bu. Bunu ama çok fazla kat sürmemiz gerekiyor rengini bu şekilde opak elde edebilmek için. Birinci katı gösteriyorum. Bu ilk kat. İkinci katı süreceğim. O kadar hızlı kuruyor ki. Çok güzel. Golden Rose City Color koleksiyonundan 103 numara. Küçük küçük simler. Bir kat uyguladım. Tabi bunlar böyle simli birer top coat gibi ojelerin üzerine sürülse daha güzel olurlar. Yani görüntüsü böyle. Tekrar Golden Rose City Color koleksiyonundan 57 numara. Yalnızca tek katta tüm opaklığıyla kendini gösteren sedefli bir koyu kırmızı. Essence markasının en sevdiğim ojesi. Pink Ventures. <laughs> Bu neymiş? 07 Pink Ventures rengi. Çok güzel glitterlı bir pembe. Çok seviyorum. Sürelim. Birinci kat mesela bittiği zaman tekrar alacağım bir oje bu. İkinci katı sürüyorum. Bu ojenin kendini göstermesi için bir üçüncü kat daha gerekir. Kuruduktan sonra Essence'ın bu ojeleri meyveli meyveli kokuyorlar. Kokuları çok güzel. Essence'ın Mesmerizing koleksiyonundan bu ojeyi çok seviyorum. 01 Believe in Mermagic rengi. River Loves Me'nin bu ojesi vardı ya, 03 Fairy Tale olan. Buna benziyor ama içinde yine folyomsu partiküller var. Pembe olanı yalnızca. Bir kat uygulamada böyle. Bunu da top kat olarak ojelerin üzerine kullanmayı seviyorum. Yine bunun da kokusu çok güzel. Essence Glossy Jelly koleksiyonundan 02 Candy Gloss rengi. Bu tek katta kendini çok göstermiyor. Birkaç kat uygulamak gerekiyor. Tintvari, jel bir görünümü var. Bu birinci kat. Bu da ikinci kat. Bir dönemler bunun gibi böyle tint gibi görünen ojeler çok popülerdi. Şeffaf ojelerin içine birkaç damla koyu bir renk oje damlatılarak bu rengi elde ediyorduk. Yani böyle challenge'lar vardı. Böyle içerikler üretiliyordu. Çok zaman önce ama yani kaç 2015'li yıllarda hatırlıyorum. Bu da onun benzeri bir oje, ikinci katıydı bu. Mara'nın Queen serisindeki Matilda rengi. Ben bunları çok seviyorum. Folyo tarzındaki glitterlardan. Bu birinci kat. Bu da ikinci kat. Hatta bir üçüncü kat daha geçip Tamamen tek başına bu ojeyi kullanabilirsiniz. Yine Queen serisinden Cleopatra rengi. Tam bir altın sarısı. Birinci kat, ikinci kat. Bunu da böyle tek başına tırnakta kullanmayı çok seviyorum. Ama maalesef temizlenmesi zor ojeler bunlar. Buradaki de Elizabeth rengi. Birinci kat ve kat 2. Kırmızı olan Isabel rengi. Isabel daha ilk katta oldukça opaklığa sahip. İkinci katı da süreceğim. Ya tam bir yılbaşı ojesi değil mi? Ben bunu sanırım birkaç sene yılbaşlarında sürdüm. Öyle hatırlıyorum. Çok güzel. Siyah olan Katarina rengi. Şimdi bu diğerlerinden bir tık farklı. Şöyle. Koleksiyonun diğer ojelerinde var olan o folyomsu görüntü bunda yok. Yalnızca glitter görüntü var. Bu beni çok üzdü. İkinci katı süreceğim. Şu görünen de ikinci kat. Yani normal glitter bir oje. Siyah glitter. Bunu acaba elden çıkarsam mı? Bilmiyorum. Belki dolap gardırop hesaplarında satışa koyabilirim. Çünkü bunu çok fazla kullanmadım. Belki demeyeyim, evet. Bunu satışa koyacağım. Glitterlı ojelerden devam ediyorum. Marka marka gösterecektim ama Flormar'dan çok ojem var. O ojelerden önce glitter olanları göstermek istiyorum size. Bunlardan biri kullanmayı çokça sevdiğim, simli bir top kat olarak kullandığım GL37 Glitter Touch rengi. Bilmiyorum belli olacak mı ama minicik minicik toz tanesi kadar glitterlar var içinde. Tam bir gelin ojesi bence. Çok güzel. Ben bunu böyle açık renklerde, nude renklerde ojelerin üstüne sürmeyi çok seviyorum. Bir öncekine çok benzeyen ama bu glitter'dan ziyade bir tık sedefli görünen bir renk. YL12 White Pearl. Birinci kat. Bu renk bir tık daha sedefli dediğim gibi. İkinci katı uygulayacağım. Ve ikinci kat opaklığı elde edemedik elbet ama top kat olarak böyle nude renklerin üzerinde çok tatlı duruyor. Flormar'ın bu glitter ojesi az önce satışa koyacağım diye kenara ayırdığım Mara'nın Prenses serisindeki Katarina rengine bir tık bir tık çok azıcık benziyor. Bunu elimde tutacağım ve deneyelim. Mara'nın benziyor dediğim ojesine kıyasla biraz daha saydam, üzerinde incecik pırıltılar ve bir tık daha büyük glitterlar var, siyah.
Bunu elimde tutuyorum. Flormar'ın yine Glitter serisinden GL29 Garnet rengi. Seri glitter ama bence bu sedefli bir renk. Güzel bir kırmızı, tek katta uygulanmış hali oldukça opak gözüküyor. Elimde iki tane siyah oje var. Biri benim favorim, yıllardır sürekli satın aldığım Golden Rose'un Rich Color serisindeki. 35 numaraydı. En son ben bunu bulamadım. Bu seri artık yok mu acaba? Bulamayınca Calyo'nun 213 numaralı siyah ojesini aldım. Bunu henüz denemedim ama bir önce Rich Color'ı sürüp bakalım. Daha birinci katta oldukça opak, yoğun bir şekilde renk kendini belli etti. Bunu çok seviyorum ya. Bu artık satışta yok mu biliyor musunuz? Rich Color serisi. Calyo'nunkini deneyeceğim. Bakalım onun gibi mi? Kesinlikle değil. Bakın, ikinci kat gerekiyor. Calyo'nun bu ojesini elden çıkaracağım. Yeni aldım, hiç kullanılmadı. Ah. Çıkarıyorum bunu. Bu da satılsın. Yani iki kat sürmek istemiyorum. İki kat sürmek isteyen biri varsa alır. Ben bunu istiyorum tekrar. Böyle. Yani iki kat sürdüğünde okey, çok güzel ama ben iki kat sürmek istemiyorum. Sanırım evet, bunu elden çıkaracağım. Flormar Pretty serisinden 050 Pink Blackberry rengi. Daha birinci katta verdiği opaklığı, yoğunluğu görüyor musunuz? Çok sevdim. Ben bunu aldığımdan beri hiç kullanmamışım ama sanırım evet kullanacağım. Hatırlatma oldu bana, iyi oldu. Tekrar aynı koleksiyondan 010 Rose Garden. Bunu ikinci kat sürmemiz gerekecek. Ama bir şey söyleyeyim, çok hızlı kuruyor. Bunu sevdim. İkinci katta da böyle. Pastel markasından elimdeki ojelere geçelim. Bu minik minik sedefli olan ojeyi yeni aldım. 416 numara. Birinci katta böyle görünüyor. İkinci kat gerekecek. İkinci katta ise bu şekilde. Bence buna bir üçüncü katta gerekir. Yani çok opak olmadı. Ne yapalım, elden çıkarsak mı bunu, kalsa mı? Biraz kalsın, yeni aldım ya, bir dursun. Bir adet beyaz ojem var. 04 numara. Çok hafif bir dalgalanma olsa da tek katta sanki renk verecekmiş gibi oldu ama buna da ikinci kat gerekecek tam opak bir görünüm için. İkinci katta böyle. Güzel. Pastelden devam ediyoruz. 336 numara. Buna da ikinci kat gerekecek tam opaklaşması için ama ilk katta böyle. Ve kat 2. Çok güzel bir renk. Güzel bir kahverengi ama numarası silinmiş. Bilmiyorum. Ve tek katta opaklık veriyor. Kaçtı ki bunun numarası? Kiko marka ojelerimden bir bebiş pembesi 308 numara. Kesinlikle ikinci kat gerekecek. Ve Essence'ın ojeleri gibi bu da çok güzel kokuyor.
Oh, çok hoş, çok hoş bir kokusu var. Güzel, beğendim bunu. Yeni almıştım, denememiştim. İlk defa şu an denedim. Bir diğer yeni deneyeceğim renk 017. Bu arada şuna 308 dedim ya, 308 değilmiş. Hepsinde 308 yazıyor bu. Açık olan 008 numaraymış. Bir koyusu da 017 numara. Tekrar ikinci kat gerekecek. Bu ilk kat ve kat 2. Bunun da kokusu çok güzel. Bunu daha önce bir kere sürdüm. Sedefli bir pembe. 072 numara. Birinci kat ve kat 2. Çok hoş. Yves Rocher marka kırmızı ojelerim. En açık renkten başlıyorum sürmeye. 22 numara. Açık kırmızı. Bence tek katta yeterli opaklığı veriyor ama iki kat sürdüğünüzde çok daha güzel oluyor. 23 numara kırmızı. Bu da tek kat ve açık kırmızıdan daha da opak görünüyor tek katta. Efsane. 25 numara bordo. Evet, bunlardan açık kırmızı harici diğer renkleri daha önce denememiştim ve şu an iyi ki almışım diyorum. Tek katta oldukça opak. Ve 15 numara koyu bordo. Şu an ellerim titriyor. Çünkü henüz bir şey yemedim ve sanırım kan şekerim düştü. Videoyu bitireyim, ondan sonra yiyeceğim. <laughs> Sizi bekletmek istemiyorum. Aralarındaki en koyu renk olmasına rağmen enteresan şekilde açık kırmızı gibi sanki bu da ikinci katı isteyecek görünüyor. Yani açık kırmızı ile koyu bordo ikinci katı ister ama kırmızı ile bordo rengi ikinci kata gerek duymayacak. Flormar Full Color serisindeki ojelerim. İlk göstermek istediğim nude bir oje. FC04 Rose I Hold rengi. Yalnızca tek katta inanılmaz bir opaklık. Biraz daha dumanlı bir nude renkte. FC05 Teddy Always With Me rengi. Yeniden tek katta opaklık. Güzel bir lila. FC14 Lavender Relaxation. Bu ojelerimi sürmeyeli çok oldu. Bu koleksiyondan yani başka renklerde alınırmış. Tek katta çok güzel gösteriyor kendini. FC16 Imaginary World. Çok güzel bebiş bir mavi. Ve bu seriden elimdeki son oje FC41 Ahoy. Ay şu rengin güzelliğine bakın. Tek kat. Elimdeki Flormar ojelerden Color Joy serisine geldim. Bu renge.
Daha önce anneme sürdüm. Annem buna bayıldı. Sonra anneme de bundan aldım. 489 Hot Sand rengi. Tek katta bu şekilde görünüyor. 472 Karamel Latte rengi. Birinci kat bu şekilde. 497 Caledon Glaze rengi. Son videomda bu vardı tırnaklarımda. Bu renk ikinci katı biraz isteyecek gibi gözüküyor. 352 Black Star Red rengi. Aldığımdan beri bayağı bir kullandım. Bakın şuraya gelmiş. Bu renk çok güzel. İlk katta bu şekilde. Çok koyu bir kahverengi 514 Bitter Cacao. Bu da çok hafif dalgalı duruyor. Sanki bir ikinci kat isteyecek gibi. Ya da belki kullandıkça kıvamı biraz koyulaşınca daha rahat sürülebilir. Bu rengi de ilk defa süreceğim. 058 Bright Rose. Kesinlikle ikinci katı isteyecek. İkinci katta böyle. Kiko'dan aldığım ojelere benziyor. Flormar'ın mat serisinden 4 tane ojem var. Bunlar çok eski ojeler elimde. Bir tanesi nude bir renk. M45 Ballet Tutu. Biraz dalgalı duruyor. İkinci kata ihtiyaç duyacak. Şu an parlak gibi ama kurudukça oldukça matlaşan bir oje. Evet, böyle. M40 numara amber rengi. Tek katta oldukça yeterli. Matlaşmasını bekliyorum, iyice kurusun. Bu şekilde. M10 rengi Extreme Grape. Bu mat serisi yaklaşık 2015'li yıllardan beri benimle. Bu kesinlikle ikinci kat isteyecek bir oje. Tabi biraz daha kurumasını beklediğimde iyice matlaşacak. Ama şimdilik böyle. Son mat ojemi deniyorum. M11 rengi Pure Purple. Mat ojelerin bence tek eksi yanı bir tık dalgalı duruyorlar sürerken. Evet, bunun da biraz çok az kurumasını bekleyeceğim. Bu şekilde. Şimdi elimde Pearly serisinden ojeler var. Bir tane de Starshine serisinden oje var. Starshine olanı deneyelim. Flormar Starshine serisinden ST26 Shine of You rengi. Çok güzel bir bebek pembe, Barbie pembe, prenses pembe. Kesinlikle tek katta opak değil. İkinci katı da sürelim. Bu da ikinci kat. Kat 3 bile gerekebilir. Pearly serisinden PL454 Mis rengi. Birinci kat ve kat 2.
Pearly serisinden PL459 Frolic rengi. Ama ikinci kat istiyor. İkinci katta bu şekilde, bir üçüncü kat daha olsa çok daha güzel olur. Tekrar Pearly serisinden PL418 Chrome Purple rengi. Tamamen tek katta opaklık. Pearly serisinde elimdeki son oje PL457 Bewitching rengi. Böyle var ya, elimdeki iki kat gerektirecek olan ojelerin hepsini atasım geliyor. <laughs> Hiç sevmiyorum iki kat sürmeyi gerektiren ojeleri ama bu da iki kat sürmek istiyor. Ve ikinci kat da bu şekilde. 2015'li senelerden beri elimde olan iki tane Flormar ojesi daha var. Bunlardan biri inanılmaz bir renk. 483 Queen Zenobia rengi. Şimdi neden inanılmaz diyorum? Bu oje ışığa göre sanki elinde renk değiştiriyor. Yani aslında mor ama bazen bordo gibi gözüküyor. Süreceğim. Bakın çok seviyorum ben bunu. Tabii öyle ışığa göre renk değiştirme özelliği olan bir oje olduğunu söyleyemem. Ama ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben bunu sürdüğümde kimi zaman gözüme mor, kimi zamansa gözüme bordo gözüküyor. Mesela şu an kamerada bordo gibi duruyor sanki. Bir kat daha süreceğim. Yani bu renk hala satılıyor mudur bilmiyorum ama Queen Zenobia tavsiyemdir. Çok güzel bir renk. Yine çok eski ojelerimden 453 numara Khaki Green. Kesinlikle ikinci kat istiyor. Kat 2 bu şekilde. Elimdeki son 4 oje. 3 tanesi Flormar'ın Jelly Look koleksiyonundan. Bir tanesi de bence yine Jelly Look'lara benziyor ama üzerinde öyle bir şey yazmıyor. Bir buna bakalım. 305 Beige Latte rengi. Şimdi bunlar yani inanılmaz fazla kat istiyor buradaki renge ulaşmanız için. Ben yalnızca birinci katları sürüp göstereceğim. Yani en az bir 5 kat sürmemiz gerekiyor ki şu rengi elde edelim. Bu 4 rengin hepsi aynı şekilde. Ama gerçekten kat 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 kuruta kuruta kat kat sürdüğünüzde jel görünümlü tırnak gibi oluyorlar. Kat 1 bu şekilde. JL35 Crystal Blue rengi aslında tam bir lila. Yani tek bir katı nine olmuyor. Kat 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 sürmek gerek. JL27 Milky Pink rengi. Tertemiz tırnak değil mi? Öyle. Bunun bir ikinci katını daha sürmek istiyorum. Katlar arttıkça jel görünüm ve opaklık bir nebze artmaya başlıyor. Ve son ojemiz JL65 It's a Girl. Oo, bu bayağı iyi renk veriyor. Yalnızca ikinci kat uyguladığınızda bununla işiniz tamamdır. Ben bu rengi pek sürmemişim anlaşılan.
Sürerim ya, güzel. Opaklığı daha yüksek diğerlerine göre. Ve bebeciklerim, elimde toplam 61 tane oje bulunuyor şu an. Bakım ürünleri haricinde. 61 ojem kutularına yerleştirdim. 2 tane ojeyi elden çıkardım. Öyküye gidecek, Öykü oynayacak onlarla. Ve 2 tane oje de bunların ikisini birlikte satışa koyacağım. Gardırops ve dolap hesaplarıma, hesabımın ismi bu. İlgilenen olursa bakabilir. Ah tamam, buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Umarım bu video güzel olmuştur, bilmiyorum. Umarım beğenirsiniz. Sizleri kocaman kucakladım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız harika olur. Bu videonun altına parmaklara basalım, beğeniler atalım, yorumlarda sizleri bekliyorum. Görüşmek üzere. Bye.